Merhaba arkadaşlar. Bugün bunlarla oynuyoruz. Bunu kapatmıştım. Şöyle açılıyor. Şuraya basınca. Ev kapanması da çok kolay. Şöyle kapatıyorsun. Şöyle açıyorsun.
Peki
Bunu da şöyle oluyor.
öyle mi oluyor?
Evet. Thanos da açsız şu.
Öyle mi?
Evet, Thanos kötü.
Peki sen bu Batman evini çok mu seviyorsun?
Hı hı.
<clears throat> Biz bu Batman evini herkese ev yaptık değil mi? Peppa'lara yaptık.
Hı hı.
Başka kahramanlara yaptık. Aslında bu Batman'in nesi ya? Şatosu mu, mağarası mı? Şurada bir giriş kapısı var.
Evet, şöyle açılıp kapanıyor.
Hı hı.
Şöyle, şöyle. Şurası da balkonu.
Balkonu mu?
Hı hı.
Hmm.
Şuraya da oturabilir isterse.
Ne yapıyor orada oturup dışarıyı mı seyrediyor? Kötü kahramanlar geliyor mu diye mi bakıyor?
Ne?
Kötü kahramanlar.
Kötü kahraman yok anne. İyi kahramanlar.
İyi kahramanlar mı izliyor?
Bütün kahramanlar iyi.
Emin misin?
Hı hı.
Bu kimdi? Karınca kadın mıydı bu? Kimdi?
Karınca adam.
Karınca adam.
Ev küçülünce aşırı büyüyordu.
Peki bu iyi mi?
Bak. Şöyle yapınca. Tabii bir saniye bu. Açılıyor şöyle. Şöyle yapınca kanatları açılıyor.
Hı hı.
Böyle de kapanıyor. Aşağıda karınca adam bir yere bir şöyle duruyor.
Peki Batman evinde başka neler var? Şöyle bir içeriye de bakalım. Şurada bir bilgisayar odası var.
Evet.
Şurada da bir hapishane mi var?
Hı hı. İçinde yatak ve tuvalet var.
Suçlular. Hapishanenin mi?
Hı hı.
Çok geniş kapsamlıymış.
Onlar çişime tuvalete uykusu gelmesin diye.
Evet, çok iyi düşünülmüş. Peki Batman'in bir de motosikleti olacaktı.
Evet.
Nerede acaba?
Ay kızı da vardı, onu parkta kaybettim.
Evet. Batman'in motosikletini gördün mü?
Göremedim. Aslında bir tane daha beklerim var.
Evet. Acaba motosikleti buralarda mı?
Anne.
Efendim?
Nerede?
Nerede acaba? Odamda olabilir mi?
Yok yok, ben çağırmıyorum.
Neyse. Bu sefer motosikletsiz oynayalım. Nereye gidiyorsun Batman? Bir tehlike mi var?
İzliyor yokmuş. Şunu kapatacak.
Ha, onu mu kapatacak? Boşa açık durmasın diye değil mi?
Evet, şarjı bitsin.
Evet. Batman'in uçma yeri de var değil mi? Buraya takıyoruz.
Evet. Bu uçuyor. Bu anne sana ne yapıyor şu anda söyleyeyim mi?
Evet. Ne yapıyor?
Buz canavarları yapıyor.
Buz canavarları mı yapıyor?
Hı
Ne için dünyayı mı ele geçirecek?
hı. Elmalar Thor izin vermez.
Thor. Thor'un nasıl bir gücü vardı ya? Ne yapacak sence Thanos'a?
Thor elektrik yapıyor. Yani Thor elektriklerin kralı.
Öyle mi?
Hı hı. Pelenleri var.
Evet, çok güzel bir pelerini varmış Thor'un. Peki şu kimdi ya? Şu tombul olan.
Şu. Flash.
Flash mı?
Hı hı, ama aşırı hızlı. Ama en Sonic ondan daha hızlı. Şöyle koşuyor.
Öyle mi koşuyor?
Evet ama Sonic'in hızını göstereyim.
Göster.
Ay, Flash'tan hızlıymış bak.
Yavaş. Sonic. Öyle mi? Sonic'ine bakabilir miyim?
Göstereyim nasıl koşuyor.
<laughs>
Flash'tan daha hızlıymış değil mi?
Evet.
Şuradan gidebiliyor aslında.
Merhaba Sonic. Sonic.
He.
Sen biraz yumuşak mısın?
Evet yumuşak.
Hey. Silikon gibisin. Dikkat et, yırtılacak gibisin dostum. Batman'in evine misafirliğe gelmiş galiba.
Yok.
Gelmemiş mi? Şu diğer Batman nerede? O da Batman'in çocuğu mu acaba?
Yok hangisi?
Şu.
Yok.
Anne Batman mi yoksa?
Ya. Bu Thanos biri tek başı ise Thanos kötülerin en güçlüsü. En büyük sürü kişi olursa yenemez. Bir tane kişi olursa yener.
Hı. Aa, öyle mi?
Hı hı.
Yani bir sürü kişiler lazım.
Diğerleri nerede?
Diğerleri de burada.
Hey, uçtu ve düştü. Dikkatli olmalısın Batman. Ben Batman'im.
Ben Batman.
Hayır, Batman benim.
Batman ben.
Hayır, Batman benim.
Batman siyahası.
O zaman size bir gerçeği söylemem gerek. Asıl Batman benim.
İki, sen ve ben Batman'im. O ben. Elması şöyle mavi bir Batman olmaz.
Ağlıyor Batman.
Böyle bir Batman olmaz.
Neden olmasın dostum? O da olabilir bence.
Olmaz. Olmaz.
Hey! O yalancı Batman mi? Onu hapse mi sokuyorsun?
Anne, Thanos böyle bir şeyler yapıyormuş.
Hı.
Yani evet.
Onu Thanos mu yapmış? Yaramaz Thanos.
Thanos kötü. Sana kötü dedi.
Demek ki sahte bir Batman yapmış bize.
Evet, evimizi yok etmek için.
Güç bizde. Batman biziz.
Ama Thanos en güçlü kötü. İki tane bile olursa yenmez. Bir sürü kişi olursa yenir.
Öyle mi?
Evet.
Hı.
Savaşmaya gidersek bizi bu canavarları yaparak etrafımıza sarar.
Evet. O zaman bence
Arkadaşlarımızı yakalayıp öyle bu canavarı yapar. En güçlüsü Optimus Prime, Optimus Prime Thanos'u tek başına yenebilir.
öyle mi? Peki.
Evet, bizi bile yenebilir.
O zaman biz sonrasında bu kahramanlarla bir daha güzel bir oyun oynayalım, tamam mı?
Şimdi tamam, şimdi kim varmış bir bakayım. Heh, görüşürüz.